Merhaba GPROF Gamers takipçileri, Matrix Path of the Neo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Geçen bölüm artık tamamıyla tek olduk. Yani Matrix dünyasındaki seçilmiş kişi, yani özel kişi olduk artık. Şimdi yani Matrix 1, ya Matrix bir üçlemeydi film olarak. Birinci filmini bitirdik tamamen. Onu oynadık, bitirdik. Şimdi ikinci filme geçtik. İkinci filmde giriş böyle. Böyle seçiyoruz. Şimdi ben bu bölüme gireceğim. Anahtar bölümüne. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Lütfen bana destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. Hop, uçarak geliyoruz. Artık niye uçuyor falan yani. Superman oldu ya. Superman Neo. <laughs> Neo. Bayağı hızlı uçuyor. O kadar hızlı uçuyorsun da sana zarar olmasın be kardeş.
Oh, that's not good.
What?
Aa, bu iyi değil. Ne?
I can't get a lock on the target.
How is that possible?
Nasıl imkansız olabilir?
Guess you're about to find out. Hang on.
Onun
I remember going to a party. Maybe a bunch of parties.
partiye gittiğimi hatırlıyorum.
Sometimes it's a blur.
Evet.
And someone gave me a key.
Bulanık bir anahtar falan bahsediyor.
They said it was like a magic key. Or did I dream that?
Onlar bana sanki bir anahtar, büyülü bir anahtar gibi söylemişti.
Whatever. It doesn't matter now.
Neyse.
Because now the party's over and they won't let me leave.
İşte parti bitiyor, ben ondan gitmeliyim.
I'm scared.
Korkuyorum.
I just want to go home.
Sadece eve gitmek istiyorum.
I'm in.
İçerideyim.
You're a hell of a hacker.
Save it. I can't even see you on my screen. That place you're in is some kind of weird-ass code. You're gonna have to ask her how she got in because I have no idea how to get you out.
Got it.
Tamam, amacımız bu kızı çıkarmak. Bu şekilde.
So, you ready to get out of here?
Look, I don't know what I did wrong.
Buradan çıkmaya hazır mısın? Aa, hemen de kalktı.
Please give me my key back and let me leave.
Key? What key?
You mean you're not from the club?
Ne anahtar?
No, what key?
The bouncer took my key. That's how I got here. It's weird, but I think
Where's the key now?
The bouncer, the big ugly one, he took it from me.
Aha. Ne yapıyoruz?
Let's get out of here.
Gel gidelim buradan. Evet. Normal yolu kullanıyorum bu sefer. Normalde dağıtırdım her tarafı da. Aa, hayırdır?
Ne diyorsun oğlum? Siz nasıl bir şeysiniz lan? Nasıl tiplersiniz oğlum? Onlar nasıl sesler? Onun büyük abisi bizim. Sen nesin diye.
Something like that. I'd like the key, please.
Onun gibi şey. Anahtarı alayım lütfen. Lütfen. Sen bir salak olmaz. Ama bunu bilmem. Bunu mu istiyorsun? Hadi gel de al. Bunu sen istedin bak.
Get those thugs away from me.
Bunu sen istedin. Sonra bana kızmak yok, tamam? Sonra bana kızmayın lütfen. Sonra yok beni dövdün, benim ağzım burnumu dağıttın falan demek yok.
Whoa, he's gonna feel that tomorrow.
Oraya yere bir şey düştü ama bunu alsaydım ilk. Bir dakika, şunu bir denemek istiyorum ben ya. Ha pardon, onu öyle yapamıyorum. O zaman bunlardan bayağı uzaklaşmam lazım, yapabilmem lazım. Aa bitti lan. Neyse tamam, hadi normal döveyim sizi.
Hey, take it out on the dance floor.
Huu! Oho! Çok iyi yaptım. Oğlum asıl adamınızı hemen öldürdüm. Siz de ölün lan.
Totally kicked his ass.
Bir ölür müsünüz? Seni bayağı bir pataklayacağım kanka. Haydi bakalım. Evet. Daha var mı? Gelin bakalım. Oba! Adama click blow yaptığım halde ölmüyor ya la.
Rock and sock him, dude.
Öyle değil ya. Neyse yapmadık. <laughs> Yapamıyoruz. Bazen yapamıyoruz. Hadi gel döveyim. Hadi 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 hadi. Hadi haydi haydi yeter gel. Ağzını dağıttım çocuklara. Siz nasıl bir tiplersiniz ya? Gel kızım. Gel kızım gidelim.
I got it! I got the key!
Tamam aferin aferin. Orada nasıl bulduysan.
That is it! I'm out of here!
Ama hadi gel çıkalım. Hadi. Hızlı gel be çocuğum.
Hey, Speedy guy, wait up!
Hey hızlı çocuk bekle.
You sure you want to be running in that dress?
Oğlum bunlar nasıl işaret lan bunlar? Nasıl bir tarikata denk geldik? Neci lan bunlar? Bu ne oğlum?
What are those freaks?
Ne yaptınız oğlum siz?
Guys, the party's over. You can get out of the bondage gear now.
Siz ne yaptınız bu insanlara ya?
Freaks.
Ucube. Ah, çekik gözlü abimiz geldi. O ne lan? Ay. Yer çekimine karşı duruyorsun abi. Ne yapıyor oğlum o tersten tersten yürüyor? Allah Allah, bir de cıbıldak ayaklı herhalde. Böyle yapınca bütün mermileri durduruyorsunuz beyler. CTRL şey Shift CTRL.
There's guns over.
Çevir. Çevir çevir çevir. Lan çevirsene oğlum. Aa. Diyor silah kullandın diyor. Bonus şey pilot oldu diyor. Oğlum ben nereden bileyim onu? Hiç bana Oo. Harikasın dostum.
Yeah, make him pay for that.
Bunlar yemiyor lan dayak. Bunlar biraz zor dayak yiyor. Dövacı. Dövacı. Buraya doğru dövacı. Öyle vur ağzına yüzüne lan. Zaten bonus faaliyet olduğu için ben sıkacağım Allah ne verdiyse. O ne lan? Adam uçtu. Öyle hadi bak. O ne lan? Aa. Ha. Öleceğim mi bugün la? Aa, mermilerle sektirdim, adam ölmedi ya.
Let's get out of here.
Haydi gidelim.
You don't have to tell me twice.
Senin gözler niye kırmızı lan?
I have my magic key. Do your thing.
Hadi büyülü anahtar bir şey yarayacaktır. Bir şey yaramaz. Bir şeyler olmalı ya da öyle bir şey.
Wow, it really exists. I thought I only imagined it. But I think I'm done with magic keys and doorways to hell.
There's one more door I have to shut.
Ha, kırdı. Geri zekalı.
But walking through it, that will be your choice.
You got a good car, dude? 'Cause I ain't riding in no beat-up ride.
O çıktık mı? Bitti mi? Ya ne oldu ya? Uf. Merhaba GPROF Gamers takipçileri. Matrix Path of Neo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kütüphaneci bölümüne girdim beyler.
A place every book in its place.
Kütüphaneciden başlayacağız, devam edeceğiz. Lütfen bana destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kitapları alıyor alıyor tekrardan oluyor. Aha, anladı burası. Bu nasıl olabilir diyor. Bu imkansız.
It's not possible.
Matrix'tesin kızım. Matrix'te imkansız diye bir şey yok.
You're going to have to come with us.
What? No. No, I have to stay. Something's Wrong with the library. This book.
We know. Please come with us.
Gelmeyecek lan kız izle. Ha, kütüphaneye bak, yıkılıyor bile.
No, I.
Oo, YouTube.
I don't think she wants to go with you.
Size gelmek istediğini sanmıyorum ya. Bırakın lan kızı. Özlemiştim sizi. Sizi döverim. Boş zamanlarımda yaptığım aktiviteler ajanları dövmek, ajanların ağzını yüzünü dağıtmak. Ne oldu? Kızım ne yapıyorsun orada? Bak yakalarlarsa seni öperler ha. Bir git başımdan. Yürü git. Öldün.
Capture no longer viable. The target must be removed to prevent further contamination.
Oğlum bırak. Oo, oy, sağlam dövdü beni vallahi. Bu sefer beni iyi dövdü. Allah Allah. Oğlum niye dövülmüyorsun? Silah çekip dövüyorum. Ne silah? Kütüphanede senin ağzına sıçtı. Kütüphanede silah çekmeyeyim dedim.
We will kill you.
Oğlum bu ne lan? Kızım ben senin yanına geldim haydi. Yoksa bunlar sürekli geliyor. Allah Allah. Şimdi oradan bir tanesi daha mı olacak? Arkadan bir tane daha bulup geldi. Ya dövüyorum dövüyorum. Ölün mü artık be? Kaçınızı döveceğim artık? Dur şunlardan biri mi olacak? Yo, yine arkadan çıkıp geliyor. Bir dakika, o zaman o arkada bir ipnelik var. Orayı ben bir çözmem lazım. Yo.
Capture no longer possible. Commencing termination.
Sıkmıyor.
Bunda farklı bir şey var ya. Farklı bir bok var. Bunları durdurmamın farklı bir yolu olması.
Impossible. Commencing termination.
Bir de bana bir can lazım. Bunun hiçbir yerde can yok. Harika. Hacı ben öldüm o zaman bu bölüm. Allah Allah. Bu kadar dövmeye çoktan ölmeleri lazım. Ha. Sonunda kapıyı açtı.
Target has left the area. Moving to intercept.
Buymuş mavi. İyi tamam. Kurtuldum çok şükür.
Wait!
Why are they after me?
You found a problem with the library, didn't you? Something you can't explain.
So, they're the library police?
No. You know it's more than that.
Please go away!
Niye kaçıyorsun kızım? Ben sana yardım etmeye çalışıyorum ya. Canım bir dolar mı? Heh, şuradan bir can. Harika. Onunu bacını suyunu sok. Neredesiniz oğlum? Ulan arkama ne ara geldiniz? Çılgın. Hangi silahlar? Burayı havaya uçurdu bizi.
Kızım senin canın niye gidiyor?
What have I done? Why won't they leave me alone?
You've seen something they don't want you to know.
Aha camdan aşağı düştü. Lan manyak. Doğru mu? Ya dur. Gel. Gel. Oğlum gel, tutsana elimi.
Someone help me!
Niye yardımcı olamıyorum? Şu olmaz, kıçın acır en fazla ya. Sıkıntı yok, gel.
Get away from me!
Yani elini tutmaya çalıştım, tutamadım, düştün. Dur bir dakika siz. Oğlum siktir. <laughs> Arkamda durdu şerefsiz. Gel lan buraya, gel. Gel. Oğlum sanki tek olmadan önce daha bir güçlüydüm ben ya. Nerede adamlar? Oo. Lan kızım çıksana. Yine sanatsal bir öldürme. Görüyorsunuz. Oğlum nereden geldiniz? Mermilere fısıldayan adamım lan ben. Officer down. Çok oha. Çok officer öldürdüm. Aa geldi bizim ajancığımız. Bak kızın kafaya sıkacak oğlum.
Senin ağzını yüzünü dağıtırım. Daha önceden de seni çok dövmüştüm. Biliyorsun ajancığım. Benden kaçış yok tatlım. Seni döver döver dururum. Ağzına sıçıp sıçıp dururum. Niye silahlı bilmiyorum. Hop, aşağı attı. Gel gel. Woo! Havadan clink blow. Bak kızım beni çok uğraştırdın.
You can get up now. It's all over.
Yeah, I guess so.
Are you ready?
No, but I don't have a choice, do I?
Hazır mısın? Hayır ama başka seçeneğim mi var ha?
Not if you want to find out where that book goes.
Yes, a place for every book.
Every book in its place.
Adamın üstüne basarak geçtin, o da güzel. Her yer kitap. Kitaplar her yerde. Yeni özelliğimizi de verelim. Bu gelmiş. 360 Focus Clear Out. Oo. Shift, mouse 2 ve mouse 1'e basacağız. Tamam, açalım. Neyse beyler, bu bölüm bu kadar yeter. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Lütfen bana destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.